Selamlar sevgili hanımlar, sevgili beyler demiyorum çünkü beylerin saçlarını boyadıklarını düşünmüyorum. En azından bu videoyu izleyen beylerin saçlarını <laughs> boyadıklarını düşünmüyorum. Hazır korona hepimizi eve hapsetmişken ve ben de saç boyamı kendim yaparken Akos'u keşfettikten sonra dedim ki bu Türk markasının başka bir şeyleri de var mıdır acaba satışta olan diye. Genelde N11'de karşıma çıkıyor ama kozmetikim.com falan gibi yerlerde de çıktı. Saç boyalarım bu meşhur havuç kızılını almaya girdiğim zaman Akos'un da kendi oksidanını buldum. Tamam, fiyatları da gayet makul. Türk markası olarak iyi olur. Bir baktım orada Chimera adlı bir seri var. Farklı serileri de var ama sülfatsız şampuan bana çok sık soruyorsunuz. Zararlı madde içermeyen ama aynı zamanda saçımı köpürtüp doğru temizleyen. Çünkü her sülfatsız şampuan da saçı gayet güzel temizliyor diyemeyiz. Yani sonuçta keçe gibi saçlarla da baş başa kalabilirsiniz. Neler var neler yok diye göz atarken karşıma gerçekten keşfedilmeyi bekleyen bir Türk markası çıktı. Yani sadece ben saç boyasıyla tanışmıştım kendileriyle ama şimdi artık diğer ürünleriyle tanıştım ve kullanmadan da size tanıtmak istemedim. Benim saçlarım gerçekten kuru, teller oldukça susuz ve gerçekten banyodan çıktıktan sonra bir papaza dönüşüyor. Bunu yatıştırmak için birçok sprey var, fön suları var. Ancak bunları kullandıktan sonra saçımı bayağı ağırlaştırdığını düşünüyordum. Bir tane Türk markası keşfetmiştim. Sonradan baktım bu da piyasadan kalkmış. Neyse şimdi bunu keşfettim. Size tanıtacağım. Bu arada söyleyeyim, Akos'un bu videoda haberi yok. Aha, belki adresimi falan biliyorlardır. Çünkü artık sipariş verdiğim yerden de ismime göre gelen malzemeler var. Şunları aldım. Ve inanın piyasada gördüğünüz o yabancı markaların tanesi 60-70 lira olan şampuanların kat kat üstünde bir verim alacağınız ürün. Bunlar artı fiyatları 1/4 oranında. Hem de Türk markası. Kendi malımızı her zaman destekliyorum, teşvik ediyorum ama hak etmeleri de çok önemli. Şimdi bu meşhur benim kaçtı bu 7.50 havuç kızılım. Şunlar, bunlar tamam amenna. Ama Trendyol'dan alıp da kafamı duvarlara vurduğum bir saç maskesi vardı. Hatırlar mısınız? Hala bitmedi gerçi. Çok ucuza aldım diye düşünüyordum ama hani yani kafama çamur sürseydim herhalde aynı sonucu alacaktım. İçerisinde saçın telini kaplayacak ve onu ısıya karşı koruyup yumuşatacak ya da su kaybını önleyecek herhangi bir etken madde de bulamadım. Sadece ucuz diye almıştım. Bakın Chimera'nın maskesi, yani Akos Türk malı şu.
Ve içerisinde olanları size okusam gerçekten diyeceksiniz ki insanlar bu etken maddeleri kullanarak bu fiyata bunu nasıl mal edebiliyorlar? Kör gözümle okumaya <laughs> çalışıyorum tabii. Hidrolize keratin var, bambu özleri var, bir mantar türü, bitkisel ekstraktlar, provitamin B5 yani pantenol ve kimyasal işlem görmüş saçların dış etkenlerin neden olduğu zararlardan, ısıdan, UV ışığının verdiği hasardan koruruz diyor. Daha sağlıklı görünmesine yardımcı olur. Şimdi sadece birer kez kullandım ürünleri. Kokusu öyle amşam bir şey değil. Göstereyim size. Ancak şöyle söyleyeyim, bir çorba kaşığı kadar benim boyda bir saç için yeterli. Uyguluyorsunuz. Kafanızda birazcık beklemesi lazım. O sırada topukları falan törpüleyebilirsiniz. Bu keratin ve zeytinyağlı bakım maskeden çok mutlu olacağınıza inanıyorum. Ben 44 ya da 43 liraya almıştım yanlış hatırlamıyorsam bunu. Size rahatlıkla haftada bir kullandığınızı düşünürseniz rahatlıkla 2 ay kadar gider. Çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Deneyin derim. Bundan daha önemli bir şey var. <laughs> Sülfatsız şampuan da şimdi size göstereceğim. Chimera'nın yoğun bakım saç spreyi. Mesela benim bu banyoda canımı kurtaran bu oldu. Şeyi çok uygun değil ele. Çok uygun değil. Söyleyeyim, firma yetkilileri belki bilmiyorum denk gelirler mi bu videoya. Elden kaymayacak daha yuvarlağı ve tutma şekli uygun, yani pek ortopedik olmamış. Ben çünkü 2-3 kere yere düşürdüm bunu. Saçı ıslakken banyodan çıktıktan sonra, nemini aldırdıktan sonra bundan fısfısladım. Birazcık kuruduktan sonra fönle bütün o nemini aldığımda saçımın kabarmadığını ve gayet böyle yumuşak durduğunu gördüm. Hatta hiç maşa yapmama falan da gerek kalmadı. O gün sanki düz fön çekilmiş gibi dolaşabildim. Bunun da içeriği çok iyi. Her gün bakım için kullanabilirsiniz. Kuru saça da kullanılabiliyor. Protein, provitamin B5 parlak saçlar için antistatik etki yapıyor. Yani uçuşmayı engelliyor. Yani kabaran bukleli saçlarınız varsa da çok memnun kalabilirsiniz. Ve ısı ve renk korumaya destek olur diyor. Yaz gelirken bilmiyorum korona sayesinde pek dışarı çıkacak mıyız bu yaz ama UV ışınları hem saçın kurumasını hem renginin çabuk solmasını sağlıyor. Bundan faydalanabilirsiniz. Bunun da fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 26.50 gibi bir şeydi. Gerçekten pek öyle markaların arkasına düşüp de bir şeyleri ben hani övmem. Bunu çok beğendim. İnşallah yok etmezler. Çünkü daha önce beğendiğim Türk markası piyasadan yok oldu. Ve bu yoğun saç bakım spreyini boyalı saçlar için olanı uzun süre kullanabilirsin. Gelelim, hep sülfatsız şampuan, sülfatsız şampuan diyorsunuz. İşte Chimera'nın keratin, protein ve provitamin B5 içeren şampuanı.
Çok önemli bir şey var üstünde, dermatolojik olarak test edildiğini sizlere söylüyorlar. Birçok ürün dermatolojik olarak test edilmeden piyasaya sürüldüğünde kaşıntı, alerji ya da herhangi bir tepkime de yaratabiliyor ama bunların dermatolojik testleri yapılmış. Alerjik bünyeniz varsa bile çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yağlı saçlarınız varsa yağ salgısını tahrik etmeden temizleyecektir. İçerisinde SLS, sülfat, SLS, SLS, paraben, sodyum klorür yani tuz yoktur diyor. Yokturun dışında içinde neler olduğunu da size bir parça anlatayım. Çünkü gerçekten çok kıymetli maddeler var. Daha önce size anlatmıştım ya, bir formülde, şöyle yapayım. Bir formülde, formülü 3'e böldüğünüz zaman ilk bölümde gördükleriniz en yoğun kullanılanlar. İkinci partide gördükleriniz işte ucundan koklatılmış ama son partide olanlar neredeyse yok hükmünde olanlardır. Bakın bu şampuan içerisinde olanlar o kadar kıymetli ki. Bir kere Hindistan cevizi türevleriyle köpük sağlıyor size. Hidrolize keratin var içerisinde, başka proteinler de var. Saç telini kaplayıp en azından koruyucu bir tabaka oluşturacak ve saçınıza zarar vermeyecek yağlar içeriyor. Deneyin derim. Pişman olmayacağınız bir şampuan olacaktır. Hani temiz şampuan hep soruyorsunuz ya. Aha da ben bir tane <laughs> keşfettim. Daha doğrusu bir tane daha keşfettim. Ama bunu beğeneceksiniz. Her saç tipine uyuyor. Ancak kıvırcık ve kabarıksa saçınız şampuandan sonra saçınızı işte bu saç spreyini uyguladığınız zaman mükemmel bir yatışma sağlıyorsunuz. Kabarmıyor ama ağırlıkta yapmıyor. Ve bu da saç bakım kremi. Saç bakım kreminin içerisinde çok kıymetli şeyler var. Birçok yine protein var, keratin var, hidrolize. Birçok tohumun yağından var ve çok yüksek oranda kullanılmış. Ben saç kremi yaptığım zaman saç maskesi yapmıyorum. İkisi birden çok ağır oluyor. Çünkü bir saçı temizledikten sonra üzerine kat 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 bir şeyler sürmek de pek akla hizmet değil. Yani eğer gün aşırı yıkıyorsanız saçınızı, yıkadığınız ertesi günü daha ağır olabilir saçlarınız. Bunu yaptığınız zaman maskeyi uygulamayın derim. Beğendim. Çabuk durulandı. Saçımda uzun süre bekletmek zorunda kalmadım. Topukları törpülerken işte 3 dakika 4 dakika kalması yeterli oldu. İçerisinin dermatolojik olarak test edilmiş olması da benim çok hoşuma gitti. Diyeceğim o ki ben bir saç boyası ararken havuç kızılı Akos'la tanıştım. Arkasından başka ürünleri olduğunu keşfettim. Ve 26, 17, 44 gibi fiyatlarla piyasada bulabileceğiniz hem Türk malı hem kalitesi ve içeriği çok iyi, hem dermatolojik testten geçmiş. Bence en güzel saç bakım ürünlerinden biri. Akos'a teşekkür ediyorum.
Varlıklarını sürmesini diliyorum. Çünkü bazı markalar çok çok iyi olsalar bile zaman içerisinde fazla satış yapmadıkları zaman piyasadan yok oluyorlar. Tıpkı 2018'de keşfettiğim o meşhur mavi saç fön suyu gibi daha sonradan yok olmuştu. Ömürleri uzun olsun. Yurt dışına da inşallah çok satsınlar diliyorum. Sizlere de bu korona sayesinde evde oturduğumuz günlerde keşfedebileceğiniz ve internetten sipariş verebileceğiniz Chimera'yı tanıtmış oldum böylelikle. Dilerim işinize yarar. Hoşça kalın.